Merhaba, Vesile'nin Örgü Evi kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere görmüş olduğum çantanın yapımını göstereceğim. Çantamızın yapımı kolay, zor bir tarafı yok. Tabanımız oval taban. Bu şekilde. Çantamız için gerekli olan malzemelerimiz 3 numara polyester makrome ipimiz, aparatımız, zincirimiz, kenarına süsümüz, dikmek için ipimiz ve ipimize uygun olarak, makrome ipimize uygun olarak 3 milimetre tığımız. Kanalıma abone olup beğenip yorum yapabilirsiniz. Bir sonraki videolardan da haberdar olmak için bildirimleri açabilirsiniz. Çantamızın alt tabanı için gerekli olan zincir boyumuz buradaki ölçü olacak. Aparatınızın santimetresi kaçsa fark etmez. Buradaki şu açı ne kadarsa zincirimiz bu açı boyunca olacak. Ben orta gevşeklikte zincirlerimi çekiyorum. Zincirimi istediğim boya getirdim şu şekilde. Şimdi tabanımı yapacağım. Tabanım için şu arkada var olan adacıkları kullanacağım ilk kısımda. İpi almadan şu hemen dibindekinin değil onun yanındakinin arkasına 3 tane sık iğne yapıyorum. Baş kısımda ve son kısımda 3 tane sık iğne yapıyoruz. 1 yaptım, 2, 3.
Daha sonra diğer her bir adacığın tepesine sadece birer tane sık iğne yapıyorum. Sık iğnelerimi yapıp baş kısma kadar geliyorum. Şimdi şurada bir tane kaldı. Ondan önce şurada ilk başladığım kısma ayracımı takıyorum. Yerimi belli ediyorum. Başladığım yer burası, karışmasın diye. Şimdi son buradaki adacığıma da 3 tane batıyorum. 1, 2, 3. 3 tane batarak sık iğnemi yaptım. Bundan sonra yapacağım şey şurada daha önce batmış olduğum kısımların karşısına gelen yerlere batarak tekrar sık iğnelerimi yapmak. Bu şekilde tekrar buraya kadar sık iğne yaparak ilerliyorum. Baş kısmıma geldim. Burada da görüldüğü gibi şu arada birleştirdiğim kısımda hiçbir boşluk oluşmadı. Sebebi de ilk zincir çektikten sonra sık iğne yapmaya başlarken arkadaki adacıklara battığım için. Eğer kanatlara batmış olsaydım şu kısımlarda aralık oluşmuş olacaktı. Ama ben aralık olmasın diye arkadaki adacıklara battım ve bu şekilde aralık oluşmasına engel olmuş oldum. Şimdi sıramın başına geldim tekrar. Çıkarıyorum. Bu sırada yapacağım şey daha önce şurada yapmış olduğum 3 tane sık iğnenin her birine ikişer tane batmak. 1, 2. Şimdi diğer ikinci kısma 2 tane sık iğne yapacağım. 1, 2. Bu da benim üçüncü sık iğnemdi. 1, 2. Burada var olan 3 tane sık iğnemin her birini ikişer tane sık iğne yaparak toplamda 6 tane sık iğnem oldu. Şimdi yine baş kısmına ayracımı taktım, yerimi belirledim. Bundan sonra yapacağım şey her bir sık iğnenin tepesine sadece bir tane sık iğne yaparak ilerlemek. Bu şekilde diğer başa kadar sık iğnelerimi yapıyorum. Diğer kısmın baş kısmına geldim. Burada da yine aynı şekilde ortaya yapmış olduğum 3 tane sık iğnenin her birisinin tepesine 2 tane sık iğne yapıyorum. Şimdi ikinci sık iğneme 2 tane sık iğne yapıyorum. 1, 2. Bu da benim üçüncü sık iğnem. Buna da 2 tane sık iğne yaptım. Yine burada olduğu gibi bu kısımda da bundan sonra her bir sık iğnenin tepesine sadece birer tane sık iğne yaparak buradaki sıramı da tamamlıyorum.
Sıramın başına geldim, yani tabanımın ayracımı çıkardım. Bundan sonra yapacağım şey birine iki, diğerine tek, birine iki, diğerine tek, iki tek şeklinde sık iğnelerimi yapmak. İlkine iki tane yapıyorum. 1, 2, yanındakine bir tane yapıyorum. Diğer yanındakine iki tane sık iğne yapıyorum. Yanındakine bir tane yapıyorum. Diğer yanındakine iki tane sık iğne yapıyorum. Yanındakine bir tane sık iğne yaparak buradaki arttırmamı tamamlıyorum. Yine şu baş kısma ayracımı takarak yerimi belirliyorum. Bundan sonra yapacağım işlem şu sıra sonuna kadar aynı. Her bir sık iğnenin tepesine sadece bir tane sık iğne yapmak. Bu şekilde sıramın sonuna kadar ilerliyorum. Buradaki arttırma kısmına geldim. Ne yapıyorduk? Bu sırada bir çift bir tek, bir çift bir tek yapıyorduk. Şimdi ilk kısma çift yapıyorum. Yani iki tane sık iğnemi yaptım. Yanına bir tane sık iğnemi yaptım. Diğer yanına iki tane sık iğnemi yapıyorum. Yanındakine bir tane sık iğnemi yaptım. İki sık iğnemi yaptım. Bir sık iğnemi yaptım. Burada da yine ben arttırma işlemimi tamamlamış oldum. Bundan sonra yapacağım işlem sıra boyunca her bir sık iğnemin tepesine sadece bir tane sık iğne yaparak ilerlemek. Tekrar başa geldim. Burada yapacağım işlem bu sırada aşağı sırada bir çift bir tek, bir çift bir tek yapmıştık. Bu sırada da tam tersi. İki tek, bir buna yaptım, bir tane yanındakine yaptım. İki tekten sonra bir tane çift. Aynı sık iğneye iki tane çiftim yaptım. Sonra tekrar iki tane tekimi yapıyorum. Bir tek, iki tek. Sonra bir tane çiftimi yapıyorum. Bir, iki, aynı yere battım. Şimdi iki tekimi yapıyorum. Bir tek, iki tek. Sonra yanındaki kısma iki tane çiftimi yapıyorum. Burada yine arttırma işlemimi bitirdim. Şurada baş kısmına taktım, yerimi belirledim. Bundan sonra yine aynı şekilde her bir sık iğnenin tepesine sadece bir tane sık iğne yaparak ilerliyorum.
Burada da arttırma kısmıma geldim. Bu sırada ne yapıyorduk? 2 tek bir çift, 2 tek bir çift yapıyorduk. Şimdi 2 tekimi yapıyorum. Bir tek yanına battım, 2 tek. Şimdi yanındakine batarak 2 tane çiftimi yapıyorum. Sonra tekrar 2 tek bir tek, 2 tekimi yaptım. Sonra bir çiftimi yaptım. 2 tane tekimi yapıyorum. Bir tane çiftimi yapıyorum. Burada da arttırma işlemimi tamamladım. Bundan sonra yapacağım şu kısma kadar yine her bir sık iğnenin tepesine sadece bir tane sık iğne yaparak ilerlemek. Baş kısmına geldim. Aşağı sırada ne yapmıştık? 2 tek bir çift, 2 tek bir çift yapmıştık. Bu sırada da çiftle başlıyoruz. Bir tane çift yapıyorum. Sonra 3 tane tek yapıyorum. Bir tek, 2 tek, 3 tek. Şimdi bir tane çiftimi yapacağım. Sonra tekrar yine 3 tane tekim yapacağım. Bir tek, 2 tek, 3 tek. Bir tane çiftim yapacağım. Sonra tekrar 3 tane tekimi yapacağım. Bir tek, 2 tek, 3 tek. Buradaki sıramı da yani arttırma işlemimi de bitirdim. Şimdi ayracımı şurada başladığım kısma taktım. Bu şekilde yine aradaki kısımlarda sadece her bir sık iğnenin tepesine bir tane sık iğne yapıyorum. Buraya kadar geliyorum. Burada da yapacağım işlem yine aynı. Şu arttırma kısmına geldiğim zaman bir tane çift yapacağım. Sonra 3 tane tek. Bir tane çift, 3 tane tek, bir çift, 3 tek yaparak buradaki arttırma kısmını da bitireceğim. Sonra burada yine her bir sık iğnenin tepesine sadece bir tane sık iğne yaparak buraya kadar geleceğim. Tabanımı başladığım kısma kadar geldim. Şimdi ayracımı çıkardım. Bu sırada artık tabanımda arttırma yapmayacağım. Sadece şu arkada var olan kanatlarına batarak sık iğnelerimi yapacağım. Öndeki kanatlara dokunmuyorum. Sadece şu arkada var olan tek kanatlara batarak sık iğnelerimi yapıyorum. Her bir sık iğnenin tepesine sadece bir tane sık iğne yapıyorum. Şurada yine tekrar ayracımı taktım, yerimi belirledim. Şu şekilde sadece arka kanatlarına batarak sık iğnemi yapıyorum ve bu şekilde buraya kadar geliyorum.
Tekrar başladığım kısma geldim. Ayracımı çıkardım. Bundan sonra yapacağım şey benim hep aynı. Birinin sadece hemen şu iki kanadına batarken, yani normal sık iğnemi yaparken yanındakinin şu aşağı kısmından, şuradaki hemen kanatların olduğu kısım değil, diğerinin şu alt kısmından batarak sık iğnemi yapmak. Tabii şunu geniş çekiyorum. Sıkı çekersem kendini belli etmeyecek. Yanındakinin hemen üstünde iki kanadına battım. Diğer yanındakinin hemen şu kanadının alt kısmında daha önce batmış olduğum şuradaki kısma battım. Hemen şurada iki kanatlı olan kısma battım. Yani normal sık iğne yaptım. Diğerinde aşağıdan batarak sık iğnemi yaptım şuradan. Yapacağım işlem bu. Bir hemen yanındakine normal sık iğne yapmak. Diğerinin yanındakine de şu aşağıdaki kısma batarak. Şurası benim normal sık iğne yapacağım kısımdı. Buraya yapmıyorum. Hemen tığımı aşağı indiriyorum. Aşağıdaki kısma batarak sık iğnemi yapıyorum. Elimle de şu şekilde çeviriyorum yönü düzgün olsun diye. Yanındaki kısma normal sık iğnemi yaptım. Diğer yanına şuraya normal değil hemen aşağısına inerek uzun sık iğnemi yaptım. Elimle de şu şekilde çeviriyorum. Bu sırada yapacağım bütün işlem bu. Bir normal kısa sık iğne yapmak, bir de yanındakine uzun sık iğne yaparak bütün sıramı bu şekilde tamamlayıp buraya kadar geliyorum. Şunu söylemek istiyorum. Eğer yerini bulmakta zorlanıyorsak bizim şu aşağıda şöyle çubuk çubuk daha önce çekmiş olduğumuz sık iğnelerin bir kanadı gözüküyor. Bunlardan da yerimizi belirleyebiliriz. Ben şuradakini yaptığıma göre şimdi sıra şurada. Şu şekilde tutuyorum. Hemen şuna batıyorum. Şurada bunu yaptım. Buradaki şu kısaya denk gelen kısımdı. Şimdi şurası benim uzun olan kısım. Bu şekilde eğer görmekte zorlanırsak aşağıda var olan sık iğneden de yerimizi belirleyebiliriz. Burada şunu yaptım. Şimdi sıra burada. Buradaki benim tabii kısa sık iğnem olacak. Kısa sık iğnemi yaptım. Şimdi buraya kısa sık iğnemi yaptıktan sonra yanındaki kısım benim uzun sık iğnem olacak.
Bu şekilde de görmekte zorluk çeken arkadaşlarımız yerini belirleyebilir. Bundan sonraki sıralar çok kolay olacak. Sadece bu ilk örneği kurduğumuz sırada biraz hani belki görmekte zorluk yaşanabilir. Onun dışında diğerleri oldukça kolay olacak. Bu şekilde sıramı yine tamamlıyorum. Son kısmına geldim. Burada kısa sık iğnemi yaptım. Şimdi sıra uzun sık iğnemde. Şuraya batarak uzun sık iğnemi yaptım. Burada da şu şekilde döndüreyim. Elimizle döndürmek eğer zor olursa şu şekilde yönünü döndürerek de yapabiliriz. Şimdi benim denk geldi. Eğer sizin burada kısa olmuş olsaydı bir tane arttırarak ya da azaltarak denk getirirdiniz. Şimdi benim burada uzun yaptım. Burada da uzunum var. İkinci sırada yapacağım şey uzunun olduğu kısma hemen şu tepesine kısa sık iğne yapıyorum. Yanında var olan kısa sık iğnem vardı. Kısa sık iğnenin de şu altından batarak burada da uzun sık iğnemi yapıyorum. Şu şekilde çevireyim. Yönleri hep şu şekilde açık olursa daha güzel oluyor. Bir de çektirmeden örelim ki burada örnek kendini belli etsin. Çektirirse örnek kendini göstermeyecektir. Şimdi burada uzun sık iğnem var. Uzun sık iğnenin tepesine batıyorum. Bir tane kısa sık iğnemi yapıyorum. Yanında şimdi şu şeyi kanat benim kısa sık iğnemin kısmı. Kısa sık iğneme geldiğim zaman da kısa sık iğnenin şu altından batarak buraya uzun sık iğnemi yapıyorum. Şu şekilde de elimle yönünü çevirmiş oluyorum. Şimdi uzun sık iğnem var. Tepesine battım. Buraya kısa sık iğnemi yaptım. Daha sonra kısa sık iğnem var. Kısa sık iğnemin de şu alt kısmına batarak buraya uzun sık iğnemi yaptım. Parmağımla da şu şekilde çevirerek yönünü düzelttim. Bu şekilde her görmüş olduğum uzun sık iğnenin tepesine kısa sık iğne yapıyorum. Kısa sık iğnenin olduğu kısımda da alttan batarak şu şekilde uzun, şunun dönmesi zor olacak. Alt kısım dardı. Şöyle çevirdim. Yön düzelttim. Kısa sık iğnenin oraya da uzun sık iğne yaparak sıramı bu şekilde tamamlıyorum. Burada uzun var. Şimdi tepesine battım. Kısa sık iğnemi yaptım. Burada da kısa sık iğnem var. Alt kısmına battım. Uzun sık iğnemi yaptım. Sıramı bu şekilde tamamlayarak yine burada başladığım kısma kadar geliyorum.
Tekrar sıramın başına geldim. Burada uzun sık iğnemin tepesine kısa sık iğne yapmıştım. Şimdi burada kısa sık iğnem var. Aynı şekilde uzun sık iğne yapıyorum. Spiral yaptığım için burada artık ekleme olayı olmayacak. Ekleme yapmadan devamlı döneceğim için örneğimiz bu şekilde devam edecek. Uzun sık iğnemin tepesine kısa sık iğne yaptım. Kısa sık iğnemin altından batarak uzun sık iğnemi yaptım. Şu şekilde de elimle çeviriyorum ara ara. Yapacağımız bütün işlem bu. Sonuçta ortaya çıkacak örneğimiz de bu olacak. Aynı örnek bu lacivert olduğu için belki net gözükmüyor. Şu şekilde göstereyim. Sıra ilerledikçe örneğimiz kendini daha iyi belli edecek. İstediğim boya gelesiye kadar bu şekilde örmeye devam ediyorum. İpim bitti. Düğüm atmadan ipi ilave etmeyi göstereceğim. Uzun sık iğnemi yaptım. Sıra kısa sık iğnemde eski ipimi aldım. İp almadan battım, çıkardım. Toplama işlemi için eski ipimi bırakıyorum. Tabi belli miktarda bir ip bırakmıştım. Yeni ipimde ucunu yaktım. Yine belli bir miktarda ip bırakıyorum ucunda. Daha sonra toplama işlemini yeni ipimle yapıyorum. İkisini şu şekilde ucunu çektiriyorum. Şurada arkadan sürerek hem saklamış olacağım hem de çıkıp sökülmesine engel olmuş olacağım. Yine ip almadan burada benim kısa sık iğnem vardı. Kısa sık iğnemin altına batarak uzun sık iğnemi yapıyorum. Bu arada elimle de yönünü çeviriyorum. Sırada kısa sık iğnem var. Kısa sık iğnemi yaptım. Sonra tekrar buradaki kısa sık iğneye gelince de altından batarak uzun sık iğnemi yaptım. Yine dediğim gibi elimle şu şekilde çeviriyorum. Eğer dönmezse, o şekilde çevrilmezse tığımdan çıkarıp şu şekilde alarak yönünü düzeltmiş oluyorum. Bu şekilde örmeye devam ediyorum. İpim de arkada saklanmış oluyor. Düğüm atmadan da bağlantıyı yapmış oluyorum. Çantamı istediğim boya kadar getirdim. Şurası benim başlangıç yerimdi. Başlangıç yerime geldiğim zaman artık son sırada uzun sık iğneleri yapmadan sadece kısa sık iğneleri yapacağım. Her bir sık iğnemin tepesine kısa sık iğne yaparak sıramı tamamlayacağım. Burada son sırada elimi biraz sıkı tutuyorum. Bu şekilde şurada başlamış olduğum yere kadar gelerek öreceğim. Daha sonra dikme işlemini yapacağım.
Çantamı dikmeden önce ölçüsünü vermek istiyorum. Şurası benim zinciri başladığım kısımdı, şu ara. Zinciri çektiğim kısım 16 santimetre. Tabanımın bitmiş hali 21. Daha sonra üst tarafı şöyle tutuyorum. 24 santimetre. Yüksekliğim de şu tabandan sonraki kısım yükseklik olarak da şöyle 16,5-17 santimetre arasında. Çantamı şu köşeden ölçüsünü aldım. Diğer kısımdan ölçüsünü aldım. Bir de orta kısımlarından ölçüsünü aldım. Şu şekilde tutarak çantamın şu kısımlarını şu aralara sıkıştıracağım şu şekilde. İster bunu tığınızla yapın, ister iğnenizle yapın. Şunu şu şekilde arasına sıkıştırıp burada dikme işlemimi yapacağım. Şurada boşluklarım var. Bu boşlukların arasına şunu şu şekilde geçirip iğne iplikle dikme işlemimi yapacağım. Çantamın dikim işlemini tamamladım. Sapını taktım, süsünü taktım. Bu şekilde oldu. Yapacak olan arkadaşlarımıza kolay gelsin. Kullanacak olan arkadaşımız da sağlık, sıhhatle güzel günlerde kullansın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.